Doğan. Doğan aldı topla ilerliyor Doğan. Doğan sıyrıldı orada Doğan. Doğan topla ilerliyor Doğan. İçeriye doğru pasını bıraktı. Şimdi oradan bir şut kaleci Timur.
İlle geç kalırım.
Kaleci Timur müdahalesi. Kaleci tekrar, top tekrar Doğan'da.
Sen tabii sen.
Doğan şimdi bıraktı orada.
Ben sen amanım ben sen benden
Sağ, sağ tarafına bıraktı. Tehlikeli bir atak olabilir. Şimdi içeriye doğru çevirdi. Bir şut ve top ağlara gitti. Golün adı. Golün adı. Doğru çevirdi. Bir şut ve top ağlara gitti. Korner. Korner Valhalla'nın. Valhalla kullanacak korneri.
Sikeceğim amına kodum pezevenk diye.
Yerim mi? Ben, ben, ben yaslanamıyor mu?
Oğlum buraya yaslanayım buraya.
Kullanıldı korner atışı. Bir şut uzaktan mükemmel bir gol. Korner atışı bir şut uzaktan mükemmel bir gol.
Çerez al gel.
Dışa doğru kullanıldı orada şimdi Doğan.
Bak vitese değişir mi?
Doğan ya bıraktı top orada.
Çantayı al Bir al buraya bak çantayı ver.
Yağız Kadir Yağız Kadir Özsoy sıyrılma çabası var orada.
Koyun hocam bir al.
Yağız Yağız sıyrıldı içeriye doğru bir şut, mükemmel bir gol.
Vites değil lan o viteste böyle gitmez.
Yağız Kadir Özsoy'un golü. Skoru iki ikiye getirdi.
Hocam bir al.
Yağız Yağız sıyrıldı içeriye doğru bir şut, mükemmel bir gol.
Vites değil lan o viteste böyle gitmez.
Yağız Kadir Eray'ın sarı kartı.
Kapasite o kadar.
Eray'ın sarı kartı Anatolian'dan. Şimdi kaleci
İçebilecek mi ikişer daha?
aldı.
Etkili bir hemen etkili. Etkili abi. Etkili. Vallahi bundan daha çok etkili.
Taç atışı kullanacak Volkan'la.
Yok bundan değil de Efes Bank'tan daha çok etkili. Efes Bank'tan daha etkili.
Sen hiç anlamıyorum.
Valhalla kullandı şimdi Doğan. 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 Doğan'ın vuruşu ve top ağlara gitti.
Seviyorum.
Bir tane bir sefer bir tane bira
Doğan Çakar'ın golü skoru üç ikiye getirdi.
Yapıyor abi ben seviyorum.
Doğan. Doğan. Doğan'ın vuruşu ve top ağlara gitti.
Bir tane bir sefer bir tane bira.
İ T F taç atışını kullanacak. İ T F kullandı taç atışını Yağız'a doğru. Yağız kafayla bırak marangoza bırakma çabası orada Doğan. Şimdi İ T F girdi araya. İ T F'nin şutu kaleci inanılmaz çıkardı. İnanılmaz bir
Ele dağılmadın mı?
İ- İhsan hocam. Sarıyı kime verdiniz?
Daha verdim.
Doğan.
Beş sene de dört sene de yok ya. Beş.
Doğan Çakar sarı kartı gördü.
Bir tane çıkınca. Ahmet Çakar'ın yeri mi bu?
Şimdi korner.
<laughs> Ne oluyor adamlara?
Taç, taç kullanıldı şimdi. Emre.
Kale konuş kale.
Emre bir şut uzaklardan mükemmel bir gol. Volkan'ın golü. Volkan Çam'ın golü skoru beş üçe getirdi. Emre.
Kale konuş kale.
Emre bir şut uzaklardan mükemmel bir gol. Volkan'ın ama çabası orada Yağız. Yağız. Yağız sol tarafına Yiğit Efe'ye bıraktı. Yiğit Efe, Yiğit Efe'nin vuruşu kaleci inanılmaz çıkardı. Korner kart Ramazan'a.
Hiçbir şey yok hoca ya, vallahi yok ya.
Saçını bağlamış düğüm düğüm.
Gece kurumlar kurumlar turnuva var. Maça gittik bizim hakem kim?
Ramazan Kılıç sarı kartı gördü.
Kamil. Vallahi Kamil. Kamil. Kurumlar turnuva vardı ya. Maça gittim hakem Kamil.
Doğan topun Doğan topun gerisinde, Semih topun gerisinde, Burak Marangoz topun gerisinde.
Kendi arasında geri yiyor.
Tamam oğlum lan geleceğim zaten, ne olacak.
Burak. Burak bir vuruş, Burak kaleci çıkardı.
Görmeden gol diyoruz ya, bir spiker gol diyor.
Sarı veriyor.
Ege sarı kartı gördü Anatolian'dan. Deniz Ege Kaya sarı kartı gördü.
Bu hakem gerçekten hakem mi? altmışlardır bunu tespit eder.
Yaptığı hareketi ben şu şekilde gördüm. Ayağı arkada, yani şunu yapmadı.
Aha.
Şöyle gördüm. Sen ne gördün?
Aynı aynısını gördüm.
Az önceki pozisyon.
Aynı aynısı.
Aynısı, tamam. Gol geçerli, gol geçerli.
Gol geçerli orada.
Sen ne gördün ki sen bizimle konuşuyordun diye.
Sen muamele.
Gol geçerli, gol geçerli.
Gol geçerli orada.
Kırmızı. Direkt kırmızı çocuk ayağına vurdu.
Gencecik eleman be.
Futbol hayatı bitti çocuğun be.
Semih Diringe sarı kartı gördü orada.
Hadi bakalım gençler bakalım, hadi gülmeye gerek yok. Oyna bakalım biraz. Sizi destekliyoruz.
Niye?
Zaten bilerek yaptı abi sizi golü bilmeye gidiyor.
Arıza yapmış diyoruz. Toros arka.
Orada taç Valhalla'nın şimdi Emre kullandı hemen taçını. Atakan'ın uzaklardan vuruşu kaleci Timur.
Hayvan araba uçuk diyor bir arabanın biri var mı öyle bir şey?
Motorun hepsi şey ağır yaralılar.
E, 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 Eray'ın
Hocam haksız yere attın adam hoca.
Eray Eray
Kime verdi?
Vermeyecekti. Gol geçiyor. Vereceğim. Zorla verettirdi.
Hocam dışarıda adam hoca.
Eray Eray.
Kime verdi?
Vermeyecekti. Gol geçiyor. Vereceğim. Zorla verettirdi.
Hocam dışarıda zaten hoca.
Oğlum dışarıda değil.
Şimdi topun gerisinde Volkan.
Siyah atmayın şunlara gol be.
Volkan Volkan dışarıya.
At lan şunlara bir gol.
Yağız. Doğan girdi araya. Doğan.
Dışarıda hoca görmüyor musun?
Doğan. Doğan. Atakan. Atakan. Doğan'a doğru Doğan'ın vuruşu, kafa vuruşu topu ağlara gitti.
Penaltı gol olmadı. Bu gol oldu işte.
Hayatında futbolda böyle bir şey işte.
Doğan Çakar'ın golü skoru yedi üçe getirdi. Atakan, Atakan Doğan'a doğru, Doğan'ın vuruşu, kafa vuruşu topu ağlara gitti.
Penaltı gol olmadı, bu gol oldu işte. Hayatında
Anatolian.
Falan muhabbet oldu ya, o zaman onlar kadar hareket falan o maçlar
Burak kullandı şimdi taçasını Yiğit Efe ile. Yiğit Efe, Yiğit Efe.
Ben onu demiyorum. Trabzon hani dövdü ya hakem. Hakemi girdi arkadan bir çaktı yere düşürüyor, tekmeledi.
Yerde kaldı, oyun devam etti şimdi Doğan. Doğan, Doğan'ın vuruşu topu ağlara gitti.
Orada değildik biz. Ama polis uyardık, üç sefer uyardık. Polis diyor ki bunlara.
Doğan Çakar'ın golü skoru sekiz üçe getirdi.
Ama Fener tekmeledi.
Doğan, Doğan'ın vuruşu topu ağlara gitti.
Orada değildik biz. Ama polis uyardık, üç sefer uyardık.
Şimdi Tunan.
Aha.
İçeri girecek ya.
Doğan'a doğru bir pas çabası Doğan.
O kadar zor var. Ne olacak amına koyayım stat?
Doğan tekrardan Tuna'na bıraktı. Tuna'nın vuruşu kaleci Timur.
Ben gündüzden göt bozuldu benim ya.
Geleceğim.
Şimdi içeriye doğru kullandı kaleci.
Şeyde bile Rize, Rize'de oynadığı dönemde Sergen mi o zamanlar başında?
Burak Marangoz'un da sarı kartı. Şimdi Doğan'a doğru hızlı bir pas çabası, orada pas hızlı.
Hangi takımda oynuyorken Sergen?
Kale vuruşu kullanacak Anatolian.
Sergen'e demiş, hocam demiş iki gol atar amına koydum.
Efe pas çaba.
Abi oynadığın takımda çok fark eder abi.
Ege'nin pas çabası orada geçmedi. Şimdi Atakan.
Takım yok değil diye. Sen iki tane defansif orta saha fark etti zaten ama.
Atakan bıraktı içeriye Doğan'a doğru. Doğan tekrardan bıraktı. Bir vuruş kaleci ve top ağlara gitti.
İki stoper olmayınca fark eder. Bir tanesi olmazsa bir tanesini açını kapatır.
Fark etti. Ama ikisi de olmayınca fark eder.
Tuna'nın golü skoru dokuz üçe getirdi. Bir vuruş kaleci ve top ağlara gitti.
İki stoper olmayınca fark eder. Bir tanesi olmazsa bir tanesini açını kapatır.
Fark etti. Ama ikisi de olmayınca.